Oo aldılar gibi ortaya ama.
Bu Memo miydi abi?
Bir kişi.
Ben kenara ineceğim.
Ha, aldılar galiba.
En alta
Ben de yanındayım.
Aldılar.
iniyorum ben.
Adam havada vuruyor bu arada.
En alttayım.
Aa, kuleye gittim. Kulede doldu. Orada yok.
Adam var burada, hayır.
O baygın. Mermi. O da baygın.
Ya düştü.
Abi.
Hayır.
Yine kili nasıl çaldılar ya. Allah, hain insanlar. Bir adam nefes alsaydı. 556 lazım. Uzi de olur.
Yanımda adam var ya.
Ömer adamla loot yapıyormuşsun lan yanımda.
Hayır ben canımı basmaya çalışıyordum.
Aa Ufuk.
Şu adam vur abi. Karşıdakini vursana. Su attım bak.
Göstermedi.
Canı az ya. En çok o.
Baygın o. Ufuk senin yukarıda mı?
Üsttekiler vurdu ya. Ben aşağı atladım.
Atla aynen.
O da atladı galiba. İkisi atladı. Kaptalar. Beyler.
2 baygın.
Çok vurdum hele.
Aa! 3 baygın.
3 mü orası galiba?
Lan 4 var.
Oha.
Ah. Ya 4 geliyordu da. <laughs>
Ben cover yapıyorum.
Seni nerede altta mısın?
Aynen ben aşağı atladım.
Tamam.
Serkan biraz şöyle gelsin. Neyse. Daydı o.
Ama 4 vur. Ha bu taraf mı?
O değil o değil bak burada adam.
Watch out!
Tamam anladım anladım.
Oydu adam.
Beyler burada iki var da canları çok az ha. Çok.
O tarafta mı hocam?
Ha, şuraya bakarsanız.
Marked a location.
Benim baygın vardı o tarafta hatta ya ama.
Help!
Beyler bir baygını var. Öbürünün canı az şurada.
Marked a location.
Bravo.
Yukarıdan oynayacağım.
Bir tanesi baygın suda kaçıyor. Kit dönüyor ha. Bak burada bir yerde kit basıyor.
Marked a location. Help!
Ay bayıldım. Geliyor geliyor direkt bana geliyor.
Serkan abi bulamadım.
Burada.
Kaldırdı kendini balkonda.
Ufuk bakıyorsun değil mi? Ha,
Burada Ufuk.
Geldi mi?
kaldırır kendini.
Bakın Ufuk. Geliyor.
Bakıyorum abi. Adam
Ömer bizimkilere gitsene lan.
Durdu orada.
şimdi sana gelir.
Gideceğim abi.
Thank you.
Tamam kaçtım ben oradan. Gel Ufuk.
Vatoz da geliyorlar ha.
Ama oynayacak galiba ya. Lan üstte mi bu?
Üstte de var sanki ama. Hocam bir bakmanız lazım ha. 3 kişiler hocam. Birini çek.
Bomba var mı? Bomba falan var mı?
Thank you.
Atıyorum attım.
Bomba atacağım. Arkam atlama şeyi.
Yok yok.
Üstümüzde bunlar ha.
Üste üste. Vatoz da üste çıktı.
Ufuk inerlerse seni görürler ha bak. Bence aç.
3-3.
Açın açın ya.
Tamam açtım.
Aç.
Bence
AVM P90 mi?
AML P90.
Beyazlı bir atlayanın canı yok.
Güzel. Bir baygın var hocam.
Bunu da vurdum ya.
Abi çok düz gidiyorsun ya, göremiyorum ya.
Daha açıya girmedi ki. Onun için düz gidiyor. Şimdi
Baygın içeri süründü bu arada.
Atlasana.
Ben çatıda ineyim mi ya?
Atladım.
Çatıyı bıraksana bir.
yok, şuradan bozarız bunları.
Kolon arkası da.
Sağımızda.
Bunu oynadı.
Aha.
Eşim geldi.
Bir galiba.
Değil mi?
Hatta Vatos var ha.
Takımı kökü kazındırdı ha.
Sizin mi? İki tane Vatos var.
Şurayı baygını bitirmiş.
Aa, Vatos geliyor bize doğru.
Yok adamların da hocam.
AMR.
Tamam.
Adam geldi. Çatı çatı.
Adam indi. O kalabalık.
Sana geldi.
Ay beni vurdular ya. Üstünde şey.
Nereden vurdular?
Bak üstü atladı atladı şimdi 4 numara.
Biri daha var.
Lan 4 numara kim ya?
Benim abi siz çekmeye çalışıyorum.
Atla bura.
Biri daha var.
Aa çekti mi?
Ha, adam var ya
Üstü mü?
Bitti.
Gel.
ölümünü atladı.
Vurdum vurdum.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Abi gelsene sen şey yap. P90.
Oo, smoke atılmış.
Hayır.
Kim gidiyor?
Gel gel Ufuk gel, ne yapacaksın?
2'ydi 2'ydi abi.
Tekrar. Bay geldi ha.
Sen Vatoz'da adam.
Aa gidiyor.
Orada.
Bak Ufuk gördün mü? Garajdan
Sağda var abi. Sağda. Hop.
Kendini geldi nasıl?
Hı.
Sisli adam kalmadı galiba.
Evet sizde adam yok, baydım onu.
Uyandırma kiti var. Uyandırma kullansana.
Çektim çık.
Başka bir şey yokmuş.
Ya şaka mı?
Aha.
Vatoz'un
Ufuk
Abi göremiyorum.
arkasında adam ha.
Ufuk vur vur.
Otozda.
Arkasına mı Vatos'un?
<laughs> Matkap diyor ben. Ben kendimi kaldırıyorum.
Şimdi 4 numarayı mı kaldıracağız?
Bakayım Ufuk bunun Vatos'u daha iyi de olabilir
Yok yok. Uyandırıyor.
Ben ona biraz vurdum ya Vatos'a.
bize. Lan uyandırmayı sen mi aldın? Ha, daha iyiymişsin.
Aynen abi atayım.
Yok atma atma. Atma atma.
Başka vatozun
Yani
Attım abi.
var mı Ömer senin?
Ya atma atma. Almayacağım atma.
yok bende yok.
Al onu.
Tamam gel. Gezelim şunu o zaman biraz.
Gel.
Sonra açarım.
Evet.
Hmm.
Bu ski mi?
O ne yapıyor orada?
<laughs>
Aa.
Uçak indiriyor.
Gördü bizi.
Nerede çekti?
Hayır.
Bu da senin videonu.
Oo.
Yan canı bir mumyalı. Öbürüne de vurdum ha, şuradakine yakın olan.
Aa onu baydı galiba. Şurada baygın var, adam baydı abi. Aa bak altta kaldırıyor. Baygın tek.
Lan baygına sıkıyordum ya.
Ben taramadım bile.
Dondun mu ya?
Ya bu 4 numara var ya.
Vatos mu geldi solumuza? Aynen bak Vatos geldi.
Ya ben süreyim.
Serkan abi ölmüş ama ya.
Nerede? Ha, evet. İki herhalde.
Hmm.
Aynen ben alttan gidiyor.
Oradan tarasak olur mu ya?
Öyle yapsam.
Uy Ufuk canları yok ha.
Their vehicle is smoking.
Patladılar.
Help!
Benim mermi bitti ya.
Lan aşağı düştüm ben.
Var mı?
Benim mermi bitti.
Beyler.
Benim mermi bitti ya. MG'de.
Oy satışa bak.
Ben suya düştü zannettim ya.
Vatozdan inilmiş yine ha. Hadi bakayım.
I got supplies.
7.62 yoksa MG'yi alacağım.
Ben yolcuydum da şoför olmadığı
Al al.
Serkan abi.
için indim bu arada. Eyvallah. <laughs>
Ha Vatoz da var ha fazladan.
Tamam.
Alsana.
Aldım bir tane de.
Ya Ufuk MG mermi bitmese vurduk da mermi bitti ya.
Abi.
Değil mi?
Alan ucu. Aha. Çok açık.
İki kanka.
O yatıyor mu?
En az iki gördüm aynen.
Biri yatıyor da diğeri koşuyor.
Zıplıyor ya soldaki.
Ama diğer
Zıplama yok. Zıplama yok. İki kişi kalmışız.
<laughs>
yatan pek güven vermiyor.
Peki yani.
Kardeşim. Olmaz olmaz. Şu an var ya çok tehlikeli. İki kişi kalmışız. Şu evde bir biliyoruz da. Arabada bir camper olabilir. Kulübede.
Aa, orada kulübede.
Var var.
Oha.
Lira ya. Hain insan. Alan da burası ha.
Onda ne var elinde? Bir şey var ha büyük. MG var.
Büyük.
Tamam ev kaldı abi. Pompalı zannettim ilk başta.
Aa vatozu var ha. Ama gerek kalmadı mı ya?
Alayım mı?
Ben şunu bir açayım. Aha.
Ama toz kaldı.
Geliyor bak adam.
Kardeşim. <laughs> Birisi nasıl gizli gizli geliyor ya?
<laughs>
<laughs> Dur şeyle gideyim.
Kaldırma atayım. Kaldırsın. Şey baygın konuş istersen.
Bence vurur abi ya. İzleyenler var.
Heh. Ne yaptınız ya? <laughs>
<laughs> Ha.
Ha elinize sağlık. Kendinize iyi bakın.
Aleykümselam.
Hadi görüşürüz. Sıkıntı yok.
Ya sıkıntı yok abi.
Al yine Ufuk'a bak bizi bitirdi ya.
Abi yetişemedim ben iki numaraya ya.
Konuşma lan.
<laughs>